Bunun bitmesine yol açacak o büyük adımı attığı için büyük de risk alarak, yani Sayın Bahçeli bu cümleyi kurduğunda Milliyetçi Hareket Partililer bile durup bir dakika biz bunu nasıl anlatacağız dediler. Oyları Milliyetçi Hareket Partisi'nin yüzde beşlere düşer mi falan tartışmaları yapıldı televizyon programlarında. Sayın Bahçeli oldukça sakin ve kararlı bir şekilde şu cümlenin de altını çizerek terör örgütü P K K kendini feshetmelidir, nedamet getirmelidir, pişman olmalıdır ve Türkiye artık işte Kürdün Türk'le kardeşliğine atıfta bulunarak, bizim e, aslında bir arada olmamıza defalarca atıfta bulunarak iki şeyi de sağladı bu arada. Yani işte e, bazı yapıların ya Kürt yoktur falan gibi şeylerin olmadığını, gayet de olduğunu ve bir arada yaşama umudunu e, ve bunların bir arada çok büyük şeyler başardığını, aynı zamanda ikinci şey de Türkiye'nin terörle, işte silahlı mücadeleyle, bilmem neyle bölünemeyeceğini, hiçbir şekilde Türkiye'ye bu anlamda Türkiye'nin bölünmez bütünlüğüne kimsenin zarar veremeyeceğini de gösteren bir sonucu bugün izliyoruz. Çokça konuşacağız ama bu sürecin ilk adımını atması, kararlılıkla arkasında durması, çok büyük cümleler kurması hasebiyle herkesin o gün ilk kurduğunda Allah Allah ne oluyor diye anlamaya çalıştığı bir yerde neden Nobel Barış Ödülü Sayın Devlet Bahçeli'ye verilmesin?